Compulsion Games'in en yeni yapımı South of Midnight, Amerikan Güney'inin folklorik derinliklerinden beslenen cesur anlatımı ve sıra dışı görsel tarzıyla dikkat çeken bir deneyim. Oyunun merkezinde Hazel Flood isimli bir genç kadın var. Annesinin kaybolmasının ardından kasırganın yerle bir ettiği kasabasından ayrılıp hem geçmişiyle hem de doğaüstü varlıklarla yüzleştiği bir yolculuğa çıkıyor. Bu yolculuk yalnızca fiziksel bir arayış değil, aynı zamanda kimlik, yas ve kişisel keşifle harmanlanan bir içsel yolculuğa da dönüşüyor. South of Midnight'ın en güçlü olduğu nokta kesinlikle atmosferi ve anlatımı. Afro-Amerikan folklorunun zengin detaylarını ustalıkla işleyen oyun, oyuncuyu hikayenin içine çekmek konusunda oldukça başarılı. Gölgeyle ölü bataklıklarda yürürken hissedilen huzursuzluk, bir anda beliren dev yaratıkların görkemi ya da bir blues melodisinin fısıltısıyla kulaklara süzülmesi. Hepsi bir araya gelerek oyuncuya gerçek anlamda farklı bir dünya sunuyor. Görsel stili ise alışıldık oyun kalıplarının oldukça dışında. Oyunda stop motion hissi veren, bilinçli olarak pürüzlü bırakılmış animasyonlar kullanılmış. Bu tercihler oyunun masalsı atmosferini desteklerken bazı oyuncular için alışılması zor bir deneyime dönüşebilir. Kimi sahnelerde görsellik büyüleyici bir tablo gibi hissettirse de kimi anlarda animasyonların doğallıktan uzaklığı oyunun içine girmeyi zorlaştırabiliyor. Bu estetik herkese hitap etmeyen ama cesaretini takdir ettiren bir tercih olmuş. Oynanış kısmı ne yazık ki görsel ve anlatı gücünün gerisinde kalıyor. Hazel'ın dokuma adı verilen özel gücü, çevre ile etkileşim ve bulmaca çözme konusunda yaratıcı alanlar sunsa da bu mekanik kısa sürede kendini tekrar etmeye başlıyor. Savaşlar oldukça basit. Düşman yapay zekası ise beklentinin çok altında kalıyor. Belirli bir noktadan sonra oyuncu keşfetmekten çok oyunu bitirmek için ilerliyormuş gibi hissetmeye başlıyor. Hikayeyi ileriye taşıyan kısımlar ne kadar güçlü ise bu hikayeyi oynanışla destekleyen yapı o denli zayıf kalıyor. Buna rağmen oyunun müzik ve ses tasarımı genel deneyimi büyük ölçüde kurtaran unsurlar arasında. Güney'in blues ve folk tınıları atmosferin ruhunu neredeyse tek başına taşıyor.
He saw things so different,
Müzik yalnızca fon görevi görmekte kalmıyor.
a fool.
Hikayenin duygusal tonuna doğrudan katkı sunuyor. Özellikle bazı sahnelerde müzikle beraber gelen duygusal yoğunluk sinematik anlamda güçlü anlar yaratıyor.
He found trouble often each place we'd go. He didn't know that this was the end.
Öte yandan oyunun boss savaşları hem övgü hem eleştiri hak eden bir alan. Görsel olarak neredeyse bir rüya sekansı gibi akıyorlar. Her biri hikaye yerleştirilmiş mitolojik bir motif gibi karşımıza çıkıyor. Renk paleti, animasyon geçişleri, sinematik kurgu. Tüm bu unsurlar sayesinde boss anları oyunun estetik zirvesini oluşturuyor. Ancak bu görsel ihtişamın altında oynanış açısından oldukça sönük bir yapı yatıyor. Bosslar şaşırtıcı derecede kolay, mekanik çeşitlilikten yoksun, birkaç saldırıyla sınırlı ve çoğu zaman refleks gerektirmeyen bu karşılaşmalar görsel tiyatronun öteye geçemiyor. Sanat yönetimi olağanüstü ama iş interaktif deneyime geldiğinde bu anlar sadece bakılacak bir tabloya dönüşüyor. Hikayenin yapısal ilerleyişiyle benzer bir kırılma yaşıyor. Oyuncuya sürekli bir şablon sunuyor. Bir bölgeye git, orayı arınmış hale getir, bir anıyı izle. Sonra bu anının sahibinin yaşadığı travmayı öğren ve en sonunda onunla savaş.
Bu döngü ilk etapta gizemli bir yapı gibi hissettirse de bir noktadan sonra senaryonun taşıdığı dramatik ağırlığı hafifletiyor. Daha da önemlisi bu karakterlerin yaşadığı bireysel trajediler ile Hazel'ın annesini arama motivasyonu arasında anlamlı bir bağ kurmak zor. Oyunun duygusal omurgasını taşıması gereken asıl hikaye yollar arasında kayboluyor gibi. Buna rağmen South of Midnight'ın en güçlü tarafı kuşkusuz müzikleri. Amerikan Güney'inin tüm ruhunu taşıyan blues ve gospel tınılarıyla bezeli soundtrack, oyunun hem ruhunu hem de atmosferini taşıyan gerçek omurgaya dönüşüyor. Bu müzikler yalnızca bir arka plan değil, karakterlerin yaşadığı acıyı, umutları, pişmanlıkları sözcüklerden daha iyi anlatıyor. Bazı sahnelerde hikayenin yükünü bizzat sırtlanıyorlar. Bu anlamda South of Midnight'ın anlatmakta zorlandığı şeyleri müziği tamamlıyor. Oyunun mekanik omurgalarından biri olan yetenek ağacı sistemi ne yazık ki derinleşen değil daha çok yayvanlaşan bir tasarıma sahip. Hazel'ın becerilerini geliştirmenin oynanışa doğrudan ve güçlü bir dönüşü yok. Yüzeyde farklı büyüler, saldırılar ya da kaçınma manevraları gibi seçenekler sunulsa da bu dallanma asla oyuncunun stratejik kararlarını temelden değiştirecek kadar radikal değil. Her yol er ya da geç benzer hissettiren bir oynanış sistemine çıkıyor. Bu da sistemin sunduğu özelleştirme vaadini zayıflatıyor. Dahası skill ağacı ilerledikçe oyuncuya daha fazla hasar ver ya da daha hızlı kaç gibi sayısal güçlendirmeler sunması bu sistemi bir RPG boyut olmaktan çok formaliteye dönüştürüyor. Oysa bu dünya folklorik kökenleri, büyüyle örülü atmosferi çok daha yaratıcı, kişiselleştirebilir yeteneklerin altyapısını barındırıyormuş gibi hissettiriyor. Kısacası potansiyel büyük ama uygulama fazla temkinli. South of Midnight büyük ölçüde deneysel bir yapım. Herkesin kolayca bağ kuramayacağı ama içine girdiğinizde sizi uzun süre etkisinde bırakacak türden bir iş. Ne tamamen bir aksiyon oyunu ne de sadece bir anlatı oyunu. İki dünya arasında gidip gelirken bazen hangi tarafa ait olduğunu bilemiyorsunuz. Bu da hem onu özel kılıyor hem de zayıf yönlerini görünür hale getiriyor. Sonuç olarak South of Midnight herkese göre olmayan ama kendi tarzını cesurca ortaya koyan bir yapım. Sanatsal bir deneyim arayanlar, yeni bir şey denemek isteyenler için kaçırılmayacak bir oyun. Fakat tempolu ve mekanik derinlikler bekleyen oyuncular için bu yolculuk biraz fazla durağan olabilir. Bu arada oyunu Steam'den almanıza gerek yok. Oyun Game Pass'te ücretsiz olarak var. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar.